Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için bize gereken malzemeler açıklama bölümünde yazacak arkadaşlar. Öncelikle 2 su bardağı artı bardağımızın 3'te 1'i kadarı unumuzu kasemize koyuyoruz. 1 çay kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozunu unumuzu ekleyelim. Ve bu malzemeleri karıştıralım. Şimdi bu kenarda bekleyecek. Başka bir kaba bir su bardağından biraz az şeker, 250 gram tereyağı ya da margarini, oda sıcaklığında olsun arkadaşlar bu. Şekerimizi ekliyoruz. Ve bunu birbirine karıştıralım. Bunu elimle yoğurmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine vanilya ekleyeceğiz. Evet, yumurtamızı ekleyelim. Bir tane yumurta ekliyoruz. Yavaşça karıştıralım. Hamurumuza başlamadan önce de arkadaşlar fırınımızı açalım. 180 derecede önceden ısınması gerekiyor. Evet, elimle karıştırmaya devam ediyorum. Evet, iyice yumurtamız eşit olarak dağıldıktan sonra karışımımıza unumuzu ekleyebiliriz.
Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Toparlamak için şöyle hafif un serpebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Çok fazla da mıncık mıncık etmeyelim. Hamurumuz kıvamına geldiği an bırakalım. Çünkü bir de beze yapacağız bunları. Ben tepsimi hazırlayayım. Tepsimize yağlı kağıt koyuyorum. Büyük fırın tepsime. Hamurumuzdan da şu şekilde minik parçalar alalım. Ve böyle bezeler yapalım. Çok fazla yuvarlamayalım arkadaşlar. Şöyle çikolata parçalarımızı biraz dökelim. Sonra bezelerimizden bir tanesini alalım. Şöyle bastıralım. Sonra şöyle hafifçe kapatalım. Çok fazla bastırmayın. Bu yaptığımız içine girecek. Sonra bir de dışında süsleyeceğiz. Evet, şimdi üstlerine de şöyle ne kadar istiyorsanız şöyle fazla bastırmadan üzerlerini de çikolata damlalarıyla süsleyelim arkadaşlar. Ben bezeleri biraz büyük yaptım. Siz ne kadar istiyorsanız, yani daha küçük de yapabilirsiniz. Evet, şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza tepsimizi atalım. 10-12 dakika pişecek arkadaşlar. Fazla pişmeyecek. Ona dikkat edin. 10 dakika pişmesini bekleyeceğiz. 10 ya da 12 dakika. Evet arkadaşlar, 14 dakika durdu. Gördüğünüz gibi hemen tabanları kızarmaya başlamış. Yani çok kızarması gerekmiyor bunun.
12 dakika yeterli kesinlikle. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğiz. Soğudukça çıtırlaşacak. Tam kurabiye kıvamına gelecek. Soğumasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz yemeğe hazır durumda. Enfes görünüyorlar. Yani bence biraz daha ufak olmalıydı. Siz benim gösterdiğim bezelerden daha ufak bezeler alırsanız biraz daha ufak kurabiyeler elde edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir kıralım bakalım. İçi neye benziyor? Güzel görünüyor arkadaşlar. Bir de yiyelim bakalım nasıl. Arkadaşlar kesinlikle enfes. Yani denemenizi tavsiye ederim. Bence mükemmel olmuş. Harika bir tadı var. Çıtır çıtır. Mükemmel olmuş ama tavsiye ederim arkadaşlar. Yanına bir de çay hazırlayalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.